كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadis-i şerifi var. Şu hadis-i şerife girmeden önce şu meseleyi önden bir konuşalım. Bizim bir buna yakın bir sohbetimiz var YouTube sayfamızda. Bu sohbetin kapak görüntüsünü genelde sol cenah, Kemalistler, ateistler, dinsizler o kapak fotoğrafını alıp yaklaşık bir iki yüz üç yüz kere falan kendi profillerine paylaştılar. Kapakta şu yazıyor: hesapsız azapsız cennete girecek yetmiş bin kişi. Neye göre söylüyorum? Neye dayanarak? Hadislere dayanarak. Kafama göre söylemiyorum. Ama bakıyorsun kardeşim işte ahiret inancı zayıf olanlar, hatta çoğunun ahiret inancı yok. Ahiret inancı olmayanlar, cennete cehenneme inanmayanlar bu hadisleri inkar ediyor. Ha, bunu gören kardeşler de bununla alakalı gördüğü zaman bana iletmesinler. Zaten ben gerekeni görüyorum. Çünkü otomatik algılama var Facebook'ta. Yüz algılama şeyi var. Zaten bana diyor bak diyor senin fotoğrafını paylaşmışlar diyor. Evet. Facebook'ta diyor bak diyor yine seninle dalga geçiyorlar. Aynen böyle yani. Yine seninle diyor dalga geçiyorlar. Her neyse. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu. Hesapsız bak. Ama bak bu ince mesele. Hesapsızdan maksat şu: sağlam Müslüman, sağlam. Şunları baştan söyleyeyim de sonradan arada söyleyince millet kafayı yiyor. Bizim yani ehli sünnetten de bu konulara çok böyle kafayı yiyen oluyor. Sağlam Müslüman. Detaylı olarak anlatınca anlayacaksınız. Hesapsız cennete girecek yetmiş bin kişi. Sahabeler dedi ki ya Resulallah kim onlar? Onlardan ilki şu: sebepleri aradan çıkartan kişi. Ne demek bu? Hazreti İbrahim gibi. Hasbiyallah, bana Allah yeter, gerisini istemiyorum. Ne demek bu? Hazreti İbrahim ateşe atılıyor. Havada gidiyor. Melekler geldi. Dediler ey İbrahim bizden bir şey istiyor musun? Ne dedi? Beni Allah görüyor mu? E, görüyor. Size ihtiyacım yok. Çekilin aradan. Bak ya biz olsak ne yaparız? Ya babacığım yetişin be kardeşim, yanıyoruz Allah Allah ya. Söndürün şu ateşi ya. Yalan mı? Ya kendini düşün ya. Düşün düşün, biz olsak ne yaparız yani? Ha işte Hazreti İbrahim diyor. Aradan çekilin kardeşim. Beni Allah görüyor. Ne oluyor? Düştüğü yer gül bahçesi kardeşim. Gül bahçesi. kırk gün orada yiyor içiyor. İşte Allah'a tevekkül edersen bu oluyor. Evet. Ne dedik? Hesapsız cennete girecek kişi bir, Allah Celle Celaluhu bana yeter diyen kişi. Bunu biraz detaylandıracağız. İkincisi, nazar boncuğu ve benzeri şeylere inanmayanlar. Asla inanmayanlar. Elhamdülillah ben belki buradan tutturabilirim. Gördüğüm yerde kırıyorum, parçalıyorum. Evet. Hatta bir kardeş birine hediye almıştı. Üzerine nazar boncuklarını tek tek söktüm hepsinden. Hiç acımam vallahi. Hediyeymiş bilmem ne. Bana ne kardeşim? Ama arada söylüyorum bak diyorum. Bak nazar boncuğu böyle böyle sıkıntı diyorum. Yani direkt adama kardeşim şey yapmayın. Sıkıntısını söyleyin. Nazar boncuğu problemli. Evet. Şimdi Ne dedik? Hazreti İbrahim meselesi. Sebepleri aradan çıkartan kişi. Bak ince meseleye gireyim mi kardeşim? Bak çok ince mesele. Hasta mı oldun kardeşim? Ayağın mı kırıldı? Doktora gitmiyorum ben abiciğim. <laughs> Hadi bakalım. Felç indi. Gitmiyorum kardeşim. Allah bana yeter diyebilenler işte o yetmiş bin kişi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan kıyamete kadar yüz milyarlar gelip gidecek. O yüz milyarların içinde o yetmiş bin kişi var ya, devede kulak, çölde bilye kalıyor. yetmiş bin kişi millet o falan diyor. O yetmiş bin kişi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetinin yanında o çöldeki kum tanesi kalıyor. O iman öyle bir iman kardeşim. Adam diyor kardeşim hiç kusura bakmayın kardeşim, doktor moktor yok. Ben kardeşim hiçbir yere gitmiyorum. Niye? İman var, iman. İman sahipleri bunlar. Hep biraz daha inceye girelim. Niye? Çünkü biraz daha ince meseleye girmek lazım. Sebepleri aradan çıkaracağız. Ne diyeceğiz? Her şey Allah'tan. Kuruyan bir yaprak dalından Allah Celle Celaluhu'nun izni olmadan düşmüyorsa kardeşim, ben de Allah Celle Celaluhu'na sığındım, güvendim. Beni hasta eden de Allah, iyileştirecek olan da Allah Celle Celaluhu. Bunu kafaya sokun. Bunlar ince mesele. İşte bu iman bizde var mı? Bunu bir sormak lazım. Bir örnek vereyim. Sahabelerden bir tanesi ağır hasta. Bak, ağır hasta. Başka bir sahabi ziyarete geliyor. Diyor ki ya mübarek durumun kötü. Seni doktora götüreyim. El cevap. Zaten diyor beni hasta eden doktorun kendisi. Benim ne işim var doktorda diyor. Al sana iman. Bu adamlar işte. Hesapsız bu adamlar. Ya bizde bu iman olmadığı için biz sebeplere sarılacağız. Eh, konuyu böyle toparlayayım. Çünkü çoğu kardeş bu konuda fren patlatıyor. Ne yapacağız? Gitti kesin cehennem. Ya cehennemdesin demedik sana mübarek adam. Bizde o iman olmadığı için biz sebeplere sarılacağız. Evet. Biz sebeplere sarılacağız. Çünkü hasta eden Allah, şifa veren de Allah Celle Celaluhu. Bir gün Hazreti Musa hasta oldu. Dedi ki ya Rabbi hasta oldum. Allah Celle Celaluhu dedi ki git şu ağacın yapraklarını kaynat iç, iyileşeceksin. Hazreti Musa Allah Celle Celaluhu dediğini yaptı. Ağacın yapraklarını kaynattı, içti, iyileşti. Hazreti Musa bir daha hasta oldu. Gitti ağacın yapraklarını kaynattı, içti, iyileşmedi. Dedi ki ya Rabbi ben hasta oldum. Sen bana git ağaçtan yapraklarını kaynat iç dedin. İçtim, iyileştim. E ben bir daha hasta oldum. Ağaca gittim kaynattım, iyileşmedim. Dedi ki ilk sefer gittiğinde benden bildin. İkinci sefer yapraktan bildin dedi. O yüzden iyileşmedin. Allah'tan bileceksin. Sebepleri arayacaksın. Bizim imanımız sebep aramaya müsait.
Evet, bizim imanlar sebep aramaya müsait. Biz sebep arayacağız, sebeplere sarılacağız. Bizde o iman yok. Bizde Hazreti Eyüp'teki iman yok. Hazreti Eyüp ya vücudu kurtlar bağlamış, kurtlar. Vücuduna kurt çıkıyor. Kurt yere düşüyor bak bak. Kurdu alıyor yerine geri koyuyor. Ben bunu alır atarsam diyor Allah'a isyan etmiş olurum. İmana bak, hizaya gel. Bir de kendine bak. Bizde bu iman var mı? Ya arkadaş şurada kurt çıksa kardeşim adam kolunu keser atar ya. Bizde bu işler böyle. Biz sebeplere sarılmaya mecburuz. Bizdeki bu iman yok. Bizden kalkıp kimse diyemez ki beni hasta eden Allah, iyileşecek olan Allah. Ben yatarım aşağı, doktora falan gitmem. Der bunu. Bak der. Ama aradan iki gün geçer. Ef, ya gitseydim ya. Arkadaşını arıyor. Ya kö- kötüyüm ya. Aslında ambulans mı çağır? <laughs> Yani ambulans çağır, anladın mı? <laughs> Aslında ambulans mı çağırsak? Şuraya bir ameliyathane mi kursak? Bu modele girer. İlk gün yapar. Bu hadiste amel edilmek için yapar. Ben cennete gireceğim, yetmiş bin kişiden biri olacağım der. İlk gün yapar ama ikinci gün freni patlatır. Ondan sonra Allah selamet versin gümbürtüye. Allah rızası için uyarıyoruz kardeşim. Allah'tan bileceğiz. İkincisi şu nazar boncuğu meselesi de eşinize, dostunuza, akrabanıza uyarın. Nazar boncuğu eşittir şirktir. Niye? Ondan bekliyorsun. Ben bunu asarsam bu korur. Bak bu korur dersen şirke giriyorsun. Evet şirk. Kebair şirk değil ama küçük şirk. Sonuçta ne olursa olsun sen ondan bir şey bekliyorsun. Ha, put gibi bir şey o. Evet kardeşim, hesapsız cennete girecek yetmiş bin kişiden olmak istiyorsan hasbunallahu ve nimel vekil diyebilirsen, bak biraz daha detayı vurayım ondan sonra kapatacağım konuyu. Felç mi indi kardeşim? O iman varsa gitmiyorum doktora diyebilecek, beni buradan kalacak olan Allah Celle Celaluhu diyecek kadar iman varsa eyvallah. Ama maalesef yok, zorlamanın alemi yok. He, yatalak kalırsın, evin ortasında böyle kalırsın felçli. Ondan sonra kardeşim Allah bana yeter deyip ondan sonra iki gün sonra medium keto gibi yamulursun orada. Hiç gerek yok. Yani erkekliğin lüzumu yok. İki gün sonra isyan edeceksin çünkü biliyorum. Kendimden biliyorum kardeşim, al nasıl biliyorsun? Herkesi kendimden bilirim dersin ya, anladın mı? Çünkü bir gün sabredersin, iki gün sabredersin, üçüncü gün fren patlar. E kendim değil mi? Ağzımda benim yaralar çıkıyor bazen. Ağzım doluyor. Yani ilk bir gün sabredeyim, sabredeyim olmuyor. Bir ağrımaya başlıyor, bir acıyor. Bu ağız yarası öyle böyle değil. Ondan sonra Allah'ım diyorum ne olur şifa <laughs> ya Rabbi. Anladın mı? Yapacak bir şey yok. Aciziz. İşte bize iki gözü veren, bize aklı veren Allah Celle Celaluhu. Adam sana dese ki iki gözünü ver, aklını ver, sana dünyayı vereceğim. Ne dersin? Ne yapacağım ben gözüm aklım olmadıktan sonra dünyayı? E Allah Celle Celaluhu sana iki göz vermiş, akıl vermiş, namaz kıl diyor. İbadet et diyor, kulluk yap diyor. Sen ne yapıyorsun? Kıllık yapıyorsun. Kıllık yapma, kulluk yap. İnşallah bu meseleyi de anlattık.